Kendini ayarla yönünü. Sol değil mi o? Sol mu?
O sol. Ay sağ. Bu sol.
Bakın şurada bloklarımın en altında uzantılar var. Buraya tıklayınca kalem var şurada. Kaleme tıklayınca bloklarımın, bloklarımın altında uzantı var. Gördü mü herkes? Ekrana bak istersen. Ekrana bak. Bloklarımın altında uzantı var. Uzantıya tıklayınca şu kaleme altında ekle diyebilirsin. Tamam mı? Ekle dedikten sonra şuraya bakın kalem diye bir sekme geldi.